Herkese hayırlı günler. Bugün Viessmann Vitodens yüz kombinin e, fanının tamirini yaptık. Testini yapacağız. Bunlar da ana kartlar gibi bu şekilde üzerinde kartlar var. Bu kartlar bozulabiliyor zamanla. Onun testini birlikte yapalım. Bu şekilde. Şu an devrini yükseltiyorum. Düşük devirde. Şu an yüzde on, yüzde on birlik bir dilimde çalışıyor. Burada bin sekiz yüz doksan devir yapıyor şu anda. yüzde yüzlük bir devirde sekiz bin civarlarında, maksimum hızda sekiz bin devir yapıyor. Testimiz de bu şekilde. Herkese hayırlı günler.
Dört.